Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülerin yakasında veya kol lastiğinde kullanabileceğiniz tekstil tipi hazır lastik yapımını göstermek istiyorum. Özellikle yuvarlak yaka örgülerde veya süveterlerinizin kol lastiklerinde bu tekniği kullanabilirsiniz. İlerleyen dönem içerisinde aynı lastiğin V yaka için yapılışını da göstereceğim ama şu anda yuvarlak yaka veya kol lastiği için kullanabileceğiniz kesme artırma olmayan modelini göstermek istiyorum. Öncelikle ilmek atmak için yeterli sayıda, bakın ilmek atmak için ipimizi ayarlıyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Parmağımı hemen ipimin içerisine geçiriyorum. Bir defa parmağımın içerisinde doladım. Böyle bir halka oluşturdum. Hemen alttan giriyorum. İpimi çekerek bir tane ilmek oluşturuyorum. Bu ilk ilmeğimizi bu şekilde hani kaymaması için atmamız gerekiyor. İlk ilmeğimizi hazırladıktan sonra burada ilmek atış şeklimiz çok farklı. Parmağımıza sardığımız ipimiz yumağımızdan gelen ip olmalı. Aşağı tarafta da ilmek atmak için hazırladığımız ipimiz olmalı. Alt taraftaki ipi parmağımla tutuyorum. Bakın ilk ilmeğimi parmağımla tuttuğum alttaki ipin altından geçiyorum. Parmağımdaki ipi şişime takıyorum. Sonraki ilmeğimi bu defa parmağımdaki ipin altından geçiyorum. Alttaki ipimi şişime takıyorum. Aynı şekilde bakın üçgen şeklinde bir elimizde tuttuğumuz ipimiz var. Önce alttan giriyorum. Üstteki ipimi şişime alıyorum. Sonra üstteki parmağımdaki ipimin altından giriyorum. Alttaki ipimi şişime takıyorum. Devamında tekrar alttaki tuttuğum ipin altından giriyorum. Parmağımdaki ipimi şişime doluyorum. Sonrasında parmağımdaki ipin altından giriyorum. Alttaki ipimi doluyorum. Bunu farklı bir ipin üzerine ilmek atarak yapıp sonrasında söküyorlar. O şekilde daha zor. İlk anda ilmek atış şekli size zor gelebilir. Ama benim gibi elinize bir parça alarak siz de deneyin. Bakın hemen alttaki ipimin altına giriyorum. Üst parmağımdaki ipimi şişime dolayarak çıkıyorum. Sonrasında üstteki parmağımdaki ipimin altına giriyorum. Alttaki ipimi şişime dolayarak çıkıyorum. Yani her defasında bir alttaki bir üstteki ipimizi şişimize dolayarak ilmek oluşturuyoruz.
Bakın alttaki ipin altından girdiğim zaman üstteki ipimi şişime doluyorum, çekiyorum. Üstteki ipimin altından girdiğim zaman alttaki ipimi şişime doluyorum, çekiyorum. Bu şekilde bir alttan giriyoruz, bir üstten giriyoruz. Alttan girdiğimiz zaman üstteki ipimizi şişimize dolayıp çekiyoruz. Üstten girdiğimiz zaman ise alttaki ipimizi şişimize dolayıp çekiyoruz. Farklı bir ilmek atmış oluyoruz bu şekilde. Başlangıcımız ilerlediği zaman daha kendini belli edecek. Bir kere daha göstermek istiyorum. Alttan girdiğim zaman üstteki ipimi şişime dolayıp çekiyorum. Üstteki ipimin de altında girdiğim zaman alttaki ipimi şişime dolayıp çekiyorum. Her defasında bir üstteki ipin bir alttaki ipin altından geçiyoruz. Alttan geçtiğim anda bakın üstteki ipimi hemen şişime doladığım gibi çekiyorum. Aynı şekilde üstten giriyorum. Bu defa alttaki ipi şişime dolayarak çekiyorum. İstediğiniz sayıya gelinceye kadar ilmekleri bu şekilde hazırlamanız gerekiyor. İlmekleri hazırladık. Son ilmeğimi şişime attım. İstediğiniz sayıya geldiği anda bakın şöyle bir tane hemen düğüm atarak burayı sabitliyorum. Ve hemen çeviriyorum. Bundan sonrasında dikkat etmeniz gereken bir husus da bakın ilk gelen ilmek yönü düz olarak geldiği için ilk sıraya mahsus ilk kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Sonraki ilmeğim ters. Bu ilk ilmek atış şeklinden bir ters bir düz şeklinde geliyor. Ters ilmeğe gelince ipimi ön tarafa alıyorum ve bu ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. Bakın düz ilmeğim geldi. Düz ilmeğimi ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Ters ilmeğimi bu şekilde değil, şu şekilde düzelterek yönünü çeviriyorum ki sonraki sırada beni zorlamasın. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğime gelince ipimi kendi tarafıma geçirerek bu ters ilmeği ister bu şekilde ister bu şekilde atlatabilirsiniz. İlmeğin yönünü çevirmezseniz diğer sırada örerken çevirebilirsiniz. Sonuç değişmez. Ters ilmeği örmeden atlatıp düz ilmeği örüyorum. Ters ilmeği örmeden atlatıp düz ilmeği örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca örgüme devam ediyorum. Eğer misinalı şişte dikişsiz bir yaka örmek istiyorsanız, yuvarlak yaka örmek istiyorsanız ilmekleri hazırladıktan sonra benim gibi ilk sıraya başlayın.
En son bakın düz ilmeğimi ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Ters ilmeği örmeden atlattım. Son kenar ilmeğini düz geldiği için düz ördüm. Eğer burada misinalı şiş kullanıyor olsaydım ek yerine bir tane iğne, ip bir şey bağlayarak ek yerini belli edin. Sonra örgünün ilk başlangıcındaki bölüme bağlayarak tekrar devam edin. Siz tek yön olarak örmeniz gerekiyor eğer misinalı şiş kullanır ve arada dikiş yapmazsanız. Ben şu anda arada dikiş olarak birleştirilmiş halini gösteriyorum. Örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi bakıyorum ilk ilmeğim düz. Örgünün şu anda ikinci sırasındayım. Düz ilmeğimi ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Ters ilmeği örmeden atlattım. Tekrar düz ilmeği ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Ters ilmeği örmeden atlattım. Burada ters ilmeği örmeden atlatırken ipim kendi tarafımda olmalı. Ve ilmeğin yönünü düzelterek atlatıyorum. İki sıra boyunca sadece düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma geçiriyorum. Ters ilmeklerimi örmeden atlatıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. İpim kendi tarafımdayken ters ilmeği örmeden atlattım. Bakın eğer ilmeğin yönünü çevirmemiş olsaydık, düz ilmeğimiz bu şekilde gelmiş olsaydı önden girerek düz örmemiz gerekiyor ki burada düz ilmeğin şeklini bozmayalım. Yani fantazi lastik şeklinde kıvrılmasın, düz olarak gelsin. İki sırayı ördüm. Üçüncü sıraya geçtiğim zaman artık normal bir şekilde kenar ilmeğini örmeden alıp ters ilmeği ters örüyorum. Düz ilmeği düz. İki sıra sadece düz ilmekleri örüp ters ilmekleri örmeden atlatıyorum. Üçüncü sıra örgüye geçtiğim zaman düz ilmeğimi düz olarak, ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bundan sonrasında lastik boyu istediğim uzunluğa gelinceye kadar bu şekilde örgüme devam ediyorum. Tekrar örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters ördüm.
Bu kısımda sıra ölçüsü veremem. Çünkü şiş kalınlığına, ip kalınlığına, elinizin sıkılığı, gevşekliği gibi faktörlere bağlı olarak ölçüleriniz değişecektir. Siz yaka için ne kadar uzunlukta lastik örmek istiyorsanız bu şekilde devam etmelisiniz. İlk iki sırada sade düz ilmekleri örüp ters ilmekleri atlatıyoruz. Sonraki sıralarda ilmekleri aynen oldukları gibi örüyoruz. Bakın birkaç sıra daha örelim. Sonra çift kat örgüye geçerek kapanış kısmının nasıl yapıldığını görelim. Bakın hızlıca geçiyorum. Buralarda herhangi bir işlem yok. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters şeklinde devam ediyorum. İstediğiniz kalınlığa geldiği zaman burada çift lastiğe geçmemiz lazım. Şöyle göstereyim. Bakın her iki tarafı da aynı görünüme sahip. Hem başlangıcı hem üzeri. Siz şöyle bir bakın. Hangi tarafı size daha muntazam, daha güzel geldiyse o kısmını kullanabilirsiniz ama görünüş olarak her iki tarafında görüntüsü aynı. Ben ipim örgü bana doğru bakarken ipim sol tarafta aşağıda iken istediğim ölçüye gelince çift lastiğe geçiyorum. Bunun için kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Sıra boyunca ilmeklerin hepsinin arasında bir defa dolayarak ilmek artırıyorum ve ilmeklerin hepsini düz olarak örüyorum. Bu kısımdan sonra çift kat örgüye geçiyoruz. Bu yüzden ilmek sayısını iki katına çıkartıyoruz. Bir ilmek doladım, bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek doladım, tekrar bir ilmek düz ördüm. Bu sırada ilmeklerin tamamı düz olarak örülecek ve her ilmeğin arasında bir tane ilmek artırılacak. Bir ilmek doladım, bir ilmek düz ördüm. En son ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmek doladım ve kenar ilmeğini örerek sıramı bitirdim. Örgümü çevirdim. Bu sırada şimdi başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Doladığım ilmekleri, arada artırdığım ilmekleri şu şekilde arkadan girerek düz örüyorum. Böylece burada delik oluşumunu engellemiş oluyorum. Ters ilmeklere gelince ipimi kendi tarafıma alıyorum. Ters ilmeğin yönünü düzelterek atlatıyorum. Aradaki doladığım ilmeklere gelince ipimi arkaya aldım. Bu ilmeği arkadan girerek düz ördüm. Böylece delik oluşumunu engellemiş oluyorum.
Artırdığım ilmeğimi arkadan girerek düz olarak örüyorum. Bu sıra belki sizi biraz zorlayabilir. Biraz bu sırada dikkat edin. Sonraki ilmeğim ters. İpimi kendi tarafıma aldım. Ters ilmeği örmeden atlattım. Ters ilmekleri örmeden atlatırsanız diğer sırada işinizi kolaylaştıracaktır. Sıra boyunca artırdığım ilmekler düz, ters ilmekleri ise örmeden atlatarak devam ediyorum. İpimi kendi tarafıma aldım. Ters ilmeği örmeden aldım. Artırdığım ilmeğimi ise düz ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Ters ilmeği örmeden atlattım. Artırdığım ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeğini de örerek bitirdim. Şimdi örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bundan sonraki sıralarda ters ilmeklere gelince ipimizi kendi tarafımıza alıyoruz ve örmeden atlatıyoruz. Sadece düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. İpimiz kendi tarafımızdayken ters ilmeği örmeden atlatıp düz ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde bakın, sadece düz ilmekleri ördüğümüz zaman burada bir sıra, arkada bir sıra şeklinde örgümüz çift katlı olarak devam etmiş olacak. Örgünün kalan bölümünde düz ilmeğimi düz örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Ters ilmeği örmeden atlatıyorum. Bu kısım yaklaşık 1 santim uzunluğuna gelinceye kadar devam ediyoruz. 1 santim uzunluk yaklaşık olarak bu kısım için yeterli olacaktır. Düz ilmeğimi düz örüp ipim kendi tarafımdayken ters ilmeği atlatıyorum. Ve bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Ters ilmeği örmeden atlattım. Kenar ilmeğini ördüm. Tekrar çevirdim. Bir sıra daha göstermek istiyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Örgünün her iki tarafında da düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğe gelince ipimi kendi tarafıma alıyorum ve ters ilmeği örmeden atlatıyorum. Burada ters ilmekleri atlatırken yönünü düzelterek atlatıyorum ki sonraki sırada beni zorlamasın. Düz ilmeğimi düz örüyorum. İpim kendi tarafımdayken ters ilmeği atlatıyorum.
Bu şekilde örgümüze bir müddet daha devam etmemiz gerekiyor. Bu çift lastik olan kısım biraz daha birkaç sıra daha örülmesi lazım. Daha hoş duracaktır. Şu kalınlık dediğim gibi istenilen ölçüye gelinceye kadar devam etmeniz gerekiyor. Şimdi buradan sonrasında ister keserek bitirirsiniz ve üzerinden normal dikişle bitirebilirsiniz. Ya da bu şekli ile çift katı ayırarak yakayı içine geçirip de dikebilirsiniz. Şöyle bakın, birkaç ilmek çıkartalım. Hemen birlikte görelim. İlmeklerimizi çıkarttığımız anda şöyle burası örgümüz ikiye ayrılacaktır. Gördünüz mü? Bu kısım çift kat olarak ayrılacaktır. Bu kısma yaka kısmını şu iç kısma geçirerek kapatıp tek tek ilmeklerin üzerinden dikerek birleştirebilirsiniz. Ya da daha kolay bir yöntem seçerek hepsini kesip bitirebilirsiniz. Ben ilmeklerimi tekrar şişimde birleştirdim. Şu şekilde baktığımız zaman şöyle arkasına çevirelim. Burada ilmek artırdığımız bölüm aralarda görünümü bu şekilde olacak. İsterseniz bu kısmı arka tarafa getirerek kullanabilirsiniz. İsterseniz ön tarafa. Öncelikle hangi kısmı ön yüz olarak kullanacağınıza karar verin. Ona göre kesme işlemine başlamanız gerekiyor. Ben şu anda bu kısmı ön yüz olarak bitirmek istedim ve hemen kesme şeklini sizlere göstermek istiyorum. Önce kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki ilmek ters ilmek olduğu için bakıyorum. Tekrar ilmeğimi geri aldım. Şimdi burada başta düz ilmeğim olduğu için arkadaki ters ilmeğimle birlikte ters ilmeğimin olduğu yönden arkadan girerek bu iki ilmeğimi diğer şişime aktardım. Ve şişime geri aldım. Bu iki ilmeği birlikte ters ördüm. Bu en kolay kesme şekli. Şöyle bakın, ilmeğimi düz ilmeğimin yönünü düzelttim. Şişime takarken yönünü çünkü bozmuşum. İlmeğimi önce düzeltiyorum. Sonra ters ilmeğin olduğu yönden şöyle göstereyim bakın. Önde düz ilmeğim, arkada ters ilmeğim var. Ters ilmeğimin olduğu yönden giriyorum, diğer şişime iki ilmeğimi aktarıyorum. Yönünü çevirerek şişime geri aldım. Ve ikisini birlikte ters ördüm. Böylece şu arkadaki bulunan ters ilmeğimiz örgümüzün ön tarafına geçmiş olacak. Arkadan ters ilmeğin olduğu yönden girerek iki ilmeğimi şişime aldım ve tekrar şişime geri taktıktan sonra ikisini birlikte ters ördüm.
Şu şekilde de yapabilirsiniz. İpi ön tarafa alıyorum. Arkadaki ters ilmeğin olduğu yönden giriyorum. Bu iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Bu şekliyle de örebilirsiniz. Sonuç değişmeyecektir. Ters ilmeğin olduğu yönden giriyorum ve iki ilmeği birlikte ters örerek topluyorum. Bu şekilde de rahatlıkla kesme işlemini yapabilirsiniz. Ya da ters ilmeğin olduğu yönden girerek iki ilmeğin yönünü çevirdim. Şişimi aldım. Sonra birlikte ters ördüm. Bakın ilmeğimin yönü burada değişik geldiği için önce bunun yönünü düzeltiyorum. Sonra birlikte topluyorum. Arka taraf normal düz örgüyle devam ederken öndeki bitiş kısmımız bu şekilde oluyor. Son iki ilmeği birlikte topladım. Kenar ilmeğini ters ördüm. Bu aşamadan sonra da isterseniz bu ilmekleri tek tek tutturarak yakaya dikebilirsiniz. Ya da hepsini bir defada normal kesme işlemiyle bitirerek devam edebilirsiniz. Bitiş sırasında bir sıra ters örgü yeterli ise hemen onu da göstereyim. Bakın şu anda örgümü çevirdim. Şu anda burası örgümün arka tarafı. Eğer oradaki bir sıra ters ilmek yeterli ise arka tarafta ilmekleri ters örerek kesin. Bakın biraz keselim. Nasıl göründüğünü birlikte görelim. Bir kısmını ters örgü ile keselim. Bakın bir kısmını da düz örgüyle kesmek istiyorum. Yani ön kısımda iki sıra ters oluşmasını istiyorum. Hangisini beğenirseniz örgüyü o şekilde sonlandırabilirsiniz. Ya da dediğim gibi ilmekleri tek tek kesme işlemi yapmadan bedene dikerek de tamamlayabilirsiniz. Bakın bitiş kısmımız bu şekilde. İster arka tarafta ters örerek kesin, ister düz örerek kesin. Sonuç bu şekilde olacak. Ben bir küçük parçada çalışmak istedim. İlerlediği zaman nasıl görüneceğini sizlere göstermek istedim. Benim gösterdiğim hali ile şu şekilde arka kısmından yakayı dikerek birleştirmeniz gerekiyor. Eğer misinalı şişte başlamış iseniz şöyle söyleyeyim. İlk ilmeklerimizi şişimize attık.
Ve bir sıra düz ilmekleri örüp ters ilmekleri örmeden geldiğimiz, bitirdiğimiz sırada hemen örgümüzü çevirmeden şöyle ikiye katlayalım, daha iyi anlarsınız. Belki misinalı şişte yapmak isteyenler olur. Onu da gösterelim. Şu şekilde ikiye katlıyorum bakın. Çok küçük yakalarda tek parça örmek sizi zorlayabilir. Onu söyleyeyim. Ama yetişkin örgülerde rahatlıkla misinalı şişle örebilirsiniz. Sırayı bitirdikten sonra örgüyü çevirmek yerine diğer şişimize geçerek örmeniz gerekecek. O zaman bu arkadaki dikiş kısmı bulunmayacak. Yaka bütün olarak bitecek. Ama sadece örgünün ön yüzünden örmüş olacaksınız. Arka tarafına geçmemiş olacaksınız. Aynı işlemleri tekrarlamanız gerekiyor. Hiç fark etmez. İki sırada sağda düz ilmekleri örüp ters ilmekleri atlatıyoruz. Sonraki bölümde şu lastik kısmı istenilen ölçüye gelinceye kadar devam ediyoruz. Ben bu kısmını ön yüz olarak kullandım. Siz bu kısmını kullanmak isterseniz dediğim gibi öncesinde karar vermeniz gerekiyor. İlmekleri ters keserek bu çizgiyi yapmak istemiyorsanız normal düz örgü şeklinde keserek ilmekleri tekrar eski haline önce getirmeniz gerekiyor. Sonrasında tüm ilmekleri bir defada keserek bitiriyoruz. Herkese kolay gelsin.